Köfteyi bir kere de böyle deneyin. Evde yemeğiniz olmadığı zaman, misafiriniz geldiğinde pratik, hızlı, lezzetli, onları etkileyecek bir yemek yapmak istediğiniz zaman kasaba gidiyorsunuz ya da markete gidiyorsunuz. %20 yağlı hayvanın döş kısmından dana kıyma alıyorsunuz. Aynı benim yaptığım gibi. Bakın burada 400 gram kıyma var. Bu 400 gram kıymanın sadece sizden 300 gram kıyma istiyorum. Ya Koray 300 gram kime yetecek diyenler var gibi duyuyorum. Sanırım buraya kadar anlaştık. Kimsenin kafasında soru işareti yoktur. 300 gram kıyma, en fazla 100 gram soğan, gramla falan uğraştırma diyenler için küçük boy bir soğan ama 100 gramı geçmesin. Rendenizin ince tarafı olmaz. Mutlaka kalın tarafıyla bir soğanı kalın tarafıyla rendelememiz ne kadar fark etti görüyor musunuz? Böylece soğan içinde kaybolmayacak ama ağzımıza tane tane de gelmeyecek. 3 tane baharat kullanacağız köfte için. Karabiber, kimyon, tuz. 1 çay kaşığı tuz. Yarım çay kaşığı kimyon. Yarım çay kaşığı karabiber. Yine eldivenimiz kalmamış. Yoklukların kanalıyız. Şu mübarek eli görüyor musunuz? Yine sizin için çalışacak. Tek silahımız iyi yoğurmak. 5 dakika yoğurun. 5 dakika. Ben dil peyniri kullanıyorum. İsterseniz kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Mozzarella peyniri kullanabilirsiniz. İsteyen beyaz peyniri bile kullanabilir. Tulum peyniri bile kullanabilirsiniz. Fakat önemli olan sert peynir olması. En az 100 gram olmalı. Unutmayın. Hepsi eşit parçalarda olmalı. İlk başta gözünüzle bir ayırmanız lazım. Sonradan bir sürpriz olmaması için. 4, 5, hadi 6 da olur. İyice bir formuna getirin. Yuvarla. Şöyle bastır. Dil peynirimiz. Zaten elinizde böyle kapatın. İyice gömün ki tam ortaya gelsin. Böylece patlama çatlama olmasın. Şu bir. Ekmek olmadığı için, yumurta olmadığı için, bağlayıcı bir madde olmadığı için içinde mutlaka çok iyi yoğurmalıyız. Sonra bana dağıldı Koray demeyin sakın. Yoğuruyorum. Bastır, kapat.
Bu kadar basit. Cilala parlat. <laughs> Köfteleri dolabın derin dondurucusuna yani buzluğuna 15 dakika boyunca bırakıyorum. Köfteler soğurken biz hemen hamurumuza geçelim. Hamur deyince korkmayın sakın. Hamur falan açmayacağız. Müthiş kolay bir tarif yapıyoruz. 1. Toplam 120 gram una ihtiyacım var. Gramda uğraşmak istemiyorum diyenler için 11 yemek kaşığı ve 11. 120 gram un. 1 çay kaşığı kabartma tozu. Yumurta ekleyeceğiz. 1 2 3 yumurta, yarım çay kaşığı tuz, 1 paket yani 200 mililitre krema. Bu tarifte ekşi krema kullanmak gerekiyor. Fakat ekşi krema bulmak sıkıntı. Evde yaptığımız, istediğimiz tadı, lezzeti vermiyor. Bunu bir nevi ekşi krema tadını döndürmek için 1, 2 yemek kaşığı yoğurt. Bir sağlamasını yapalım, kontrol edelim. Çünkü yazarak yapmıyorum, kafadan yapıyorum. 120 gram un koyduk. Un tamam, kabartma tozu koyduk tamam, tuz koyduk tamam, yumurta koyduk tamam, krema koyduk, yoğurt koyduk, o da tamam. Bir şey unutmadık, çok güzel. Hemen bunu çırpıyoruz. Ama en ufak pürüz kalmamalı. İsteyen blenderda kullanabilir. Top sizde. Müslüm Gürses'in dediği gibi adını sen koy. Bu yemeğin adı yok. O yüzden adını siz koyun. İsteyenler yorumdan yazabilirler. Evet, harika. Yine bir sağlamasını yapalım. Bakın en ufak pütür yok, görüyor musunuz? Beğenmedim kıvamını. Bunda hafif pütürler var. Bunu biraz daha çırpmak lazım. Tamamen pütürsüz olmalı. Tekrar bir bakalım. Evet, şimdi güzel. Karışımımız hazır. Dolabın normal bölümünde kendine gelmesi için bir 10 dakika beklesin. Kapağını da kapatalım. Buzluktan köfteleri alma zamanı geldi. Sadece 15 dakika buzlukta beklettik. Bakın hala yumuşak, görüyor musunuz? Hala yumuşak ama kendine gelmiş, kıvamını almış. Hemen köftelerde bir 10 dakika normal dolabın normal bölümünde beklesin. Yapışmaması için, normalde yapışmaması lazım ama hiç risk alamam. Tamamen şöyle yanlarını da mutlaka yağlamayı unutmayın. En önemli detay yanları. Tamamen yağlıyorum. Hiç risk almamak için biraz tuz. Koray ne alaka diyenler olabilir. Tuz dökerseniz kesinlikle yapışma olmaz. Hemen karışımımız.
Tepsi tam geldi, tam. Çok iyi. Hemen şöyle iyi ayarlamalıyız ki hatta biraz geriye, evet. Hiç panik yapmayın. Eşit bölemezsiniz, hiç sorun değil. Böyle çekip ayar yapabilirsiniz. Aynen benim yaptığım gibi. Harika. Bu artık fırına. Ne kadar basit bir tarif, farkında mısınız? İstediğiniz gibi düzeltebilirsiniz. İstediğiniz gibi, hiç sorun yok. Ne kadar pratik, basit. Bu hemen fırına. 180 derece alt üst 40 dakika. Sıcak. Son görüntü bu. Nasıl? <laughs> Saat sabahın 4'ü. Milwaukee Phoenix maçı var. Arkadaşlarla toplandık. 3 kişiyiz. Belki içinizden diyorsunuzdur. Ya Koray, siz nasıl bir psikopatsınız? <laughs> Ama yaptığımıza değdi gibi. Nasıl piştiğine bir bakalım isterseniz. Ben şu an göremiyorum. Siz görüyorsunuz. Artık 5 çayında mı yersiniz, akşam yemeğinde mi yersiniz? Size kalmış. Süslemesi size kalmış. Maç başlamak üzere. <laughs> Nasıl? Şöyle bir bakalım. Çok sıcak gerçi ama görüyor musunuz? Sulu sulu. Her zamanki gibi ilk lokma sizin. Açın ağzınızı. <laughs> Hani bazen diyorum ya, standart bir yemek yapılabilir falan. Bu muhakkak yapılacak bir yemek. Of. Altını görüyor musunuz? Nasıl? Oo. Size bir şey söyleyeyim mi? 10 üzerinden 9,5. Yarım puanı da ileriki tariflerde hedefimiz olsun diye kırdım. O kadar iyi. Bir altına bakalım. Hamur yoğurmadık. Bu kadar kolay. Bu kadar pratik bir tarifte. Yapı nasıl? Çok iyi. Valla bunun var ya, ben bütün tepsiyi yiyebilirim. Gerçekten uzun zamandır beğenerek yediğim en iyi tariflerden. Vay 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 vay.
Bir insan vücuduna kalori sokacaksa böyle lezzetli bir yemekle sokmalı. 300 gram kıyma, kaç kişilik yemek ve inanılmaz lezzetli. İzleyip izleyip abone olmayanlar, sizi unuttum mu zannettiniz? Tabii ki unutmadım. Elbet bir gün buluşacağız. Zeki Müren yanılmış olamaz. Müslüm Gürses'in dediği gibi adını sen koy. Yemeğin bir adı yok çünkü. Yine özgün bir çalışma. <laughs> Bu çalışmaların bir anlamı olmalı arkadaşlar. İzleyip izleyip abone olmayanlar. Kanalın büyümesi bu ara hızlandı, farkındasınızdır. Ama bizim için değişen hiçbir şey olmaz. Kemik kadroya yolun başından beri onlar benim yanımda. İki kere afiyet olsun. Yeni gelenler hoş geldi. Başımızın üstünde yeriniz var. Hepimize eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar.